Ne yaptın?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar.
Evet.
Hadi.
Evet, şimdi nasıl oynuyoruz? Oynuyoruz, evet. Evet.
Yusuf, biraz şey yapsana sen. Arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz. Diğer videoları arada saymayın.
Evet. Diğer videoları ayarda saymayın. Ve şimdi yeni gelen Uno modunu oynuyoruz.
Test edeceğiz.
Peki, evet. Bu arada kulübeme katılabilirsiniz.
Yusuf bu
Biz bir de hesaba en baştan mı başlayayım yoksa bu hesapta devam edeyim mi?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Şimdi buradan
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bizim ilk videomuz.
Şimdi buradan Finx'i seçiyoruz. Ve Uno moduna giriyoruz.
Kingsley. Yusuf. Belki bir gün seninle birlikte video çekeriz ya da yarın video çekeriz. Arkadaşlar, eğer bu videoya tam tamına 5 like gelirse devamını çekeriz.
10 like gelirse devamını çekeriz.
10 like mı olsun? Bence 10 like gelmez. 5 like olsun.
Tamam.
Hadi 5 like.
Tam 5 like.
Arkadaşlar, bu arada benim kim olduğumu sormayın. Benim adım İbrahim.
Benim adım da Yusuf. Yön değişti, çok işe yaradı be.
Yusuf, ne yapıyorsun?
Yok ediyorum.
Yok. Yarın seninle video çekebiliriz. Beşinci. Eğer bugün 5 like gelirse videoya yani 2-3 like atın bari.
Evet ya.
Bari biraz video abone olun be. Onu canlı yayın açamayacağımızı söylüyorum size.
Evet.
Yusuf. İkisini de atarsın sen. Atsana. Hayır, tutamıyor.
Tamam, Tutar. Yo, tutuyor. Onlar tutuluyor.
Ben attığımda tutamıyor bu adam bak.
Hayır, tutuyorlar böyle. Önüne geçerlerse kart duruyor gerinde.
Ha, tamam.
Lan gebermiyor, %1.
Oha.
Ya aksesuar bastığı için hayatta kaldı.
Evet.
Normalde aa geliyor. Yusuf onun önüne geç tutar. Ya da onu at. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Uy çok.
O da çok iyi. Şu ikisini o da bu harita çok kötü değildi arkadaşlar.
Al. Evet.
Yorumlara yazın bunu da.
Sizce nasıl bu harita?
Bence iğrenç. Ama yine Yusuf
Bence de. Hiç çok iyi bir tercih değilmiş.
ileride Mega Kumbara videosu da atamayız ha.
He. Diğer Mega Kumbara gelsin atarız belki. Mega Kumbara kasma şeyi. Yoksa atarız. O zaman ne seçsek ya?
Yusuf Oli al. Oli, Oli, alo.
Oli.
Sen Oli ile iyi oynuyorsun ya.
İyi tamam.
Bas. Eğer bu da olmazsa arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yorumlara ben yorumlara
Bu arada belki göbeğe challenge falan videoları da çekeriz.
ne videosu anlamadım.
Gülmeme challenge falan böyle.
Yani challenge videoları da çekebiliriz.
Challenge.
Arkadaşlar siz istediğinizi çekeriz yani.
Evet.
Yorumlara yazın. İstediğiniz videoyu çekeriz. İsterseniz siz de oynadığınız bir video da çekebiliriz. Değil mi?
Evet. Mesela yorumlara yazdığınız bir oyunu da çekebiliriz.
Yusuf senin ismin de artık YouTuber olduğu için Yusuf YT koyalım. Değil mi?
Hı.
Baştan yorumlara yazın. Bir sonraki videoda hepinizin dediği şeyleri yapabiliriz. Yorumlara yazın.
Hı.
İstediğiniz yorumlara yazın. İsmi miymiş, şeyiymiş yazın değil mi arkadaşlar? Siz ne dersiniz o yani.
Evet.
Sizin için bunlar. Bu da hedefimiz şu anki 10 like. Değil mi?
Evet.
Pardon 10 abone.
Ay 5. Ay. Hmm. Ya şurada kat kaldı ya.
Kim bilir belki yıllar sonra biz de süper bir YouTube kanalı açarız. Bir aynı Mr.
Hı.
Beast gibi. Değil mi? Ama Brawl Stars oynayan YouTuber'lar çok iyi olamıyordu. Olsun. Bu
Ya bu ne abicim, delireceğim ya. Tam böyle kart gitti. Tam böyle şuradayken kart ışınlandı kart. Ya.
yemin ederim ya.
Vallahi.
Şuradaki onu alma, onu alma, diğerini al.
Neden?
Çünkü o durduruyor ya. O da iyi ki de şurayı açmış ya. Bence Yusuf.
Ya. Bence bak burada tam karakter almak lazım ya da.
Arkadaşlar ben Yusuf. Yusuf. Bence
Aa, kupa kaybetmedik. Küçük düşük kupası olduğu için birisinin.
ne oldu ya? Bir an oyun çöktü sandım. Bir şey oldu. Bu arada bana sana dün bir hikayemi anlatayım mı?
Hmm.
Dün şey yap. Ben <laughs> Ben de Brawl Stars'ta bir anda oyun kapandı. Çöktüğümü sandım. Çıktım. Bir daha da oyuna giremedim. Saatlerce. Yani bu hiç kimsede oldu mu? Dün bilmiyorum. Dün oldu. Dislike atıyor adam. Adam dislike şeyi koymuş. Edgar. Edgar sanırım Türk ya.
Peki şey şöyle dislike mı? Normal dislike mı? Yoksa Uno'lu dislike mı?
Yok.
Böyle hep like oluyor hep de dislike.
Ya abi bu onun şeyi çok değişik oldu ya. Değil mi?
Evet.
Bakın şöyle oldu. Bu Uno'ya da Brawl Stars geldi. Brawl Stars'a da Uno geldi. Değil mi?
Ya çok
Sen ne yapıyorsun? Sen kafayı yemiş.
Ne oldu ki?
Canı full. Bak böyle gitmiyor. Arkada böyle bekliyor.
Mal.
Vallahi bak. Buna bot değilse kafayı yerim. Gerçekten bu bot.
Bu arada bot değil.
Bence de bot değil ya.
Bot değil.
Aa o koltuğda akıllı çıktı ha. Hepsini koyuyor. Ondan sonra atıyor.
Evet. Ya yeter. Yeter ya.
Ya ulti.
Tam üçünü de geber. Üçünü de atıyorduk. Duk. Duk bir anda olay şey.
Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse de, bir kupa kasma videosu da atarız.
Evet.
Değil mi?
Ama ona modu çoğu sefer oynamayız galiba.
Ya da şey sizlerle birlikte oynarız.
Hı.
Like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet.
Bizi üst seviye bir kanal yapın.
Ama eğer kupa kasma oyunu oynarsak kesin Uno modunu oynamayız.
Lütfen. Arkadaşlar isterseniz size ben Roblox açıldığında Roblox oyunu da oynarım.
Evet.
Tamam git. Hadi.
Evet. Şimdi ne seçse?
Git lan git.
Griff. Tamam. Şimdi evet Griff'le gittik. Ya Chester geldi karşıya, hem de Una Chester kostümü var.
Oha! Ne oldu onu kesti oldu. Daha bir gün oldu.
Evet, bir günde alıyor herkes zaten. Oha, bu gol şeyi nasıl aldı?
Ben seni Griff'e gerçekten benzetiyorum. Arkadaşlar belki Yusuf'un tipini de göstereyim size. Çok çirkin bir tipi var da.
Hı.
<laughs> Şaka şaka ya.
Aynen.
Tamam. Yusuf istersen ben annem şey hesabıyla da oynayabilirim. Yanına geleyim mi ben de?
Tamam gel. Yanına gel gel. Yanında değil. Uy, mükemmel geberişti. Tek attım. Tüm Darryl'a.
Ya. Bu sefer maç zor geçiyor. Var ya ben bu arada Daryl'a tek attım.
Gerçekten mi?
Evet. Bir duvarın dibinde süper özellikle attım, tek yedim.
Yusuf, bu maçtan sonra videoyu kapatabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Değil mi?
Evet. Ama birkaç dakika sonra video çekebiliriz.
Yok o kadar da. Ya oğlum niye dönüyorsun sen? Zaten Ki.
Dönmüyor. Dönmüyorum ki oğlum.
Hayır, ben sana demedim, dal diye dedim.
Oğlum mal mısın ben mi? Bu değiş tokuş kartı belki değiştiririz şey. Belki değiş tokuş kartı götüreceğim.
Aç şunu. Yarın video
Ya.
Yarın video atabiliriz ya. Gerçekten.
Yönleri tam değiştiriyor. Tam böyle bir yönleri değiştiriyordum. Adam yönleri değiştirdi.
Arkadaşlar bu da yarın canlı yayın açın demeyin. Aç aç.
Evet. Açamıyor.
Evet, açamıyor. Yaşımız biraz küçük kalıyor da.
Evet. Ayrıca yeni bir hesap açmalıyız açmak için.
Oha, Colt tek canlı şey yapıyor, direniyor. O da bak.
Bu arada Daryl var. Bizim yerimize bize kartları atıyor. Mavi kartları.
Bak Colt'a şey yapar.
Var ya.
Colt'a like atak maç bitince.
Ben bu arada Daryl dislike olsa oyunda dislike at oyun bitince Daryl'a dislike atacağım.
Evet, gerçekten. Ben de atalım. Aha, maçı kaybettik.
Al.
Kesin %100 kaybettik.
Kesin. Hayır, onu da atın, al onu da atın ya.
Tamam arkadaşlar.
Daryl yüzünden hepsi. Ben Daryl'ı şikayet etmek istiyorum ya.
Yusuf bana bir
Adam 1'e 4 adam var ya.
Yusuf bana bir versene.
İyi tamam.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Evet.
Videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok kötü bir video oldu.
Hiç kazanamadık.
Evet. Ama benim işimde kaldı. Bir farklı bu tek hesaplaşma gireceğim, kazanacağım.
Onu da videodan sonra da yaparsın ya hadi.
ben. İçimde kaldı.
Olsun. Hadi videodan sonra Yusuf'a.